Annem geri döndüğünde 19 yaşındaydım ama 5 yıl önce ölmüştü. Her şey Bangalore'daki o eve taşındığımda yeni bir başlangıç umuduyla başladı. Ama ilk geceden itibaren evdeki bir şey beni huzursuz etti. Sessizlik boğucuydu ve ürkütücü bir varlık vardı. Sanki bir şey bekliyormuş gibi. Bunu görmezden gelmeye çalıştım ama günler geçtikçe daha garip şeyler fark etmeye başladım. Beşinci gün onu tekrar gördüm. Nale Ba'nın ön kapının arkasına karaladığı sözcükler. Ben taşındığımda oradaydı. Solgun beyaz boyayla yazılmıştı ve nedense tüylerim diken diken oldu. Ne anlama geldiğini anlamadım ama onu görmekten nefret ediyordum. Evi daha da perili hissettiriyordu. Ondan bıktığımı düşündüm ve üzerini boyadım. Evi her neyse ondan kurtarmayı umuyordum. Babam bir işkolikti. Her gece geç saatlerde eve gelirdi. Ofiste geçirdiği saatlerden bitkin düşerdi. Benim için sorun değildi ama o gece bir şeyler farklıydı. Ev her zamankinden daha soğuktu ve izlendiğim hissinden kurtulamıyordum. Kapıyı boyamayı bitirdim ve sonra odama gittim. Göğsümde büyüyen huzursuzluğu görmezden gelmeye çalışıyordum. O gecenin ilerleyen saatlerinde oldu. Evin içinde yumuşak bir vuruş sesi yankılandı. Donup kaldım, kalbim çarpıyordu. Sonra bir ses, adımı söyleyen bir ses. Annem gibi geliyordu. Yerimde donup kaldım, hareket edemiyordum. "Kapıya gel çocuğum" diye fısıldadı ses. Annemin konuştuğu gibi nazik bir şekilde. Ama o değildi. O olmadığını biliyordum. 5 yıl önce ölmüştü. Kapı tekrar çalındı, bu sefer daha yüksek sesle, ses eşliğinde. "Gel, kapıyı aç, benim, annen." Sesteki çaresizliği, hayattayken hatırladığım yalvaran tonu duyabiliyordum. Kapıya doğru yürürken ellerim titriyordu. Zihnim bana uzak durmam, kapıyı açmamam için bağırıyordu. Ama kendimi durduramıyordum. Kapı koluna uzandım ve parmaklarım ona değdiği anda etrafımdaki oda soğudu. Başımda keskin bir acı hissettim ve farkına varmadan burnumdan kan akmaya başladı. Soğuk his omurgamdan aşağı yayıldı ve oda üzerime kapanıyormuş gibi geldi. Kapıyı açmadım. Ama içimdeki bir şey masamdan keskin bir nesne almamı sağladı. Elim kendiliğinden hareket etti. Sanki bir şey onu kontrol ediyormuş gibi. Hiç düşünmeden kapının tahtasına Nale Ba kelimelerini oymaya başladım. Nedenini bilmiyordum. Sanki yapmam gerektiğini hissettim. Sanki bir şey beni buna zorluyormuş gibi. Bitirdiğim anda odadaki karanlık beni ele geçirdi.
Görüşüm bulanıklaştı ve her şey karardı. Gözlerimi tekrar açtığımda yatağımdaydım. Sabah olmuştu. Güneş perdelerden süzülerek odaya yumuşak bir ışık yayıyordu. Babam yanımda yatıyordu, huzur içinde uyuyordu. Oda sessizdi, olması gerektiği gibi. Kapı çalınmıyordu, adımı söyleyen bir ses yoktu. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Ama bir şeylerin olduğunu biliyordum. O gecenin soğukluğunu hala kemiklerimde hissedebiliyordum. Burnumdan akan kan durmuştu ama sarsılmış, dehşete düşmüş ve kafam karışmıştı. Babama hiçbir şey söylemedim. Nasıl söyleyebilirdim ki? Çok korkmuştum, çok huzursuzdum. Yaşadıklarımın gerçek olup olmadığından ya da aklımı kaçırmış olup olmadığımdan emin değildim. Ama kesin olarak bildiğim bir şey vardı. O evde daha fazla kalamazdım. Birkaç ay sonra taşındık. Kapının tıklatılması, ses ve kapıya kazıdığım kelimelerle beni rahatsız eden o ürkütücü evden uzakta yeni bir yer bulduk. Her neyse, o yörede bağlıydı. Ve ne istediğini anlamak için geri dönmeye hiç niyetim yoktu. Bazı şeylerin açıklanmadan bırakılmasının daha iyi olduğunu fark ettim.